Merhaba arkadaşlar. Blender'da yeni bir dersimize hoş geldiniz. File'daki linki kullanmayı göstereceğim. Şimdi bunu tutup e, Shift D ile kopyaladım ve Y ekseninde attım. Bunu da buradan kaldırmak istedim. Shift A ile Monkey ekledim. Onu da G ile bu sefer de Z ekseninde, pardon X ekseni olsun, X ekseninde kopyaladım. Bundan sonra bir tane de e, torusumuzu alalım. Torusumuzu da G ve Z ile, pardon X ile farklı noktaya koyalım. Ve bir tane daha oluşturalım. Yani birkaç tane oluşturmam gerekiyor. Ee, bu sefer de circle'ımızı, pardon, ee, circle da olabilir, fark etmez. Küp de olabilir. Circle'ımızı alıp G ile ve Y ekseni üstünde kopyaladım. Circle'ımızın koordinatlarını buradan değiştirebiliyorduk biliyorsunuz. Bunlar sadece ek bilgi olarak ben göstermek istedim. Buradan da büyüklük küçüklük ayarları, scale'in çerçeve ayarları gibi ayarlarla oynayabiliyorduk. Buradaki lokasyon ayarları ve scale ayarları, yani açıları, lokasyon ayarları gibi ayarlarla oynayabiliyorduk. Ee, bunun ayarlarını ben biraz bozduğum için önceden şu an görselde biraz sıkıntı yaşıyoruz. Şöyle yapalım, daha kolay olsun, hiç kafamız karışmadan. Zaten zamanda yarışmak zorunda kalıyorum. Farklı bir şey alalım. Tutalım. Y koordinasyonunu da koyalım. Şimdi bunu kaydediyoruz. Normal bir kayıt olarak. Save as şeklinde. Buna ben nesnelerimi koymak istiyorum. Hani bilin diye öylesine, önemi yok. Ne yazdığınızın önemi yok. Nesneler.
Ve araya da noktamı gene her zamanki gibi silmişim. Documents'ın içinde bulunduğunu unutmayacaksınız. Nereye kaydettiğinizi unutmayacaksınız. Şimdi yeni açacağım. C T R L N ile. Tabii ki standart. <clears throat> Açtım. File'a geliyorum. Link'e geliyorum. Documents'ın içinde benim nesnelerim burada duruyor. Link dedim. Açılan kısmında e, tane tane açıklayacağım. Normalde çok gerek var mı yok mu diye şey yaparsınız ama genel olarak bilmeniz gerektiğini düşünüyorum. Brush, fırçalarım, kameram, koleksiyonlarım yani sağ taraftaki bulunan ayar yapım, e, freestyle bu render alırken ki çizgilerim, resimlerim, ışığım, materyallerim, bağlantılarım, objelerim yani nesnelerim, e, renk paletim, paletlerim, e, sahnem, e, texture yazılarım, e, boşluk uzay şeylerim, e, ayarlarım ve benim bulunan uzay e, şu geniş alanım tamamı. Ben buradan objelerime giriyorum. E, ne olduğunun önemi yok. Seçtiğimin de çok önemi yok. Takılmayın. Ben Suzanne'yi seçiyorum. Suzanne maymunumu seçtim. Koydum. Koyduktan sonra buna da odaklanıyorum. Şöyle bir bakalım. Şimdi ben bunu e, taşıma yapamıyorum. Ben bunun herhangi bir ayarlar kısmından, materyaller kısmından veya herhangi bir kısmından çalışmalarımı üstüne ekleyemem. Tab'la geldiğimde de aktif olmadığını göreceksiniz. Yani hiçbir şekilde ben bunu ekledim ama kullanamıyorum. Yani şöyle kullanamıyorum. Buradaki kısımda link olarak atadığım için bu öbür datadan çekti, yani öbür kayıttan çektiği için bunu sadece koymakla mükellefim. Görsel olarak da kamerada bir sıkıntı yok. Görselde varsa mesela eğer sıfırda çekiyorsa kamerada bir sıkıntı yok. Kamera görür bunu. Hani F on birde yapsan bunu e, açısından görecektir kesinlikle. Yani şu an gördüğü gibi. Tekrar ben normale dönüyorum. Ee, bunun ne işe yaradığını söyleyeyim. Bütün projelerde nesnelerini çalışırken olan projenin içinde çalışmak yerine ayrı ayrı yapıp link aracılığıyla atayabilirsiniz. Ama kilitlediği için çalışmaması sizin için bir defa dezavantaj gibi. Bakın burada artım, eksilerim de çalışmıyor. Yani bir şey ekleyemiyorum, bir şey yapamıyorum. Kilitliyor beni. Yani beni derken nesneyi kilitliyor. Doğal olarak ben dokunamıyorum. Ama öbür çalıştığım pozisyonda ne varsa buraya uygular. Öbür çalıştığım, çalıştığım pozisyonda şimdi onları da göstereceğim. Ama öncelikle ben bunu açmak istiyorsam, eğer kullanmak istiyorsam, ee, önce obje kısmına geliyoruz. Mouse'um gözüktüğü yerde tıklıyorum. Buradan ee, yerimi hatırlamaya çalışıyorum.
Smoothie değil de Construction Track değil. Assets'te değil. Şu an ben objedeyim değil mi? Bir ondan emin olayım. Geçiş yaptığımdan zaten geçemediğim için. Bir dakika. Bir yerde linkin şeyini unuttum. Hemen hızlıca onu görmem lazım. Ee, heh, şurada. Pardon. Bazen <clears throat> bakıyorum göremiyorum. Kusura kalmayın. Buradan da make to local e, deyip şimdi şunları da açıklayayım ayrıca. Resolution'ın içinde, make to local'ın içinde e, select object benim sağa sola taşımamla alakalı. İçindeki bu şeklini bozup e, değiştirmemle alakalı ve materyaliste renklerine kadar datanın üstünde oynamama yarıyor. Hepsi dersem artık bunun link bağlantısını kaldırmış olduğum için artık G ile taşıyabilirim. Devamında Tab'a basarsam şu an düzenleyebilirim. Pardon, özür dilerim. Mesela smoothie'sini de verebilirim. Her şeyini yapabilirim. Hatta hatta şu an şunu normalden tekrar e, moda geldiğimde renk paletinden neredeydi onun rengi? Data transform, bir dakika. Şöyle göstereyim. Şu an seçili. Ee, şöyle ayar kısmına gelirsem seçili. Buradan istediğim şekilde istediğim ayarları verebilirim. Mesela örnek vermek gerekirse bir tane hemen bulmaya çalışıyorum. Mesela Smoothie kısmına basıp buradan Smoothie ayarlarını, yani yumuşatmalarını, keskinleştirmelerini, tekrar etmeyeceklerini, her şeyini yapabilirsiniz. Bundan sonra da e, şu kısma geldiğimde materyaller kısmına New, yeni bir materyal ekle. Renginin de önemi yok ne renk olduğunun. Koyduğumda e, zaten otomatik olarak şurada bunun renginin geldiğini göreceksiniz. Hatta şöyle tab'tan çıkarsam e, smooth ile de yumuşattığım için hatta ve hatta e, pardon, kamera modunda da gözükecektir. Sıkıntı yok. Şu an bütün ayarlarıyla oynayabiliyorsunuz. Devamına geçiyorum. E peki e, öbürküsü ne oldu? Niye? Aradaki linki kopardım. Ama gene linkten gene aynı şekilde e, şöyle yapayım. Hatta burası karışmadan kafanız. Bir tane e, open kısmından nesnelere geri döneyim. Bunu kaydedeyim. Buraya da diyeyim ki e, yeni proje. Ne olduğunu çok o kadar tak isimlere takılmayın arkadaşlar. Şimdi ben buradan son açtığım nesnelerimi bir açayım. Buna geldim. G ile arkaya kaydırdım. Arka yeri önemli değil. Yani X, Y koordinatında da kaydırabilirsiniz. Çok önemi yok. Sonra ben bunu size'ını küçültüp ters çevirip oranını değiştirebilirim ya da daha da büyütebilirim. Ama ben küçülteyim şöyle. Ekledim. Buradan renklerimi de değiştirebilirim. Mesela örnek olarak göstereyim. Gene materyaller kısmından ben buna mavi atadım. Ee, devamında şöyle ben onu zoom yapayım. Bunun rotate ile de e, ve yönünü değiştireyim. Önemi yok şu an. Hatta şuradan full rotate ile daha düzgün bir şekilde yapmaya çalışayım. Şu maviden de tutarak sadece görün diye söylüyorum. Ve ben bunu kaydettim. Başka bir şey yapmadım. Şimdi tekrar kaldığım yerden e, yeni projeme geri döneyim arkadaşlar. Sadece görmenizi sağlıyorum. Yani bilmeniz için uğraşıyorum. Buradan tekrar Suzanne'yi seçersem, link olarak atarsam arkada Suzanne'm ters kısımda görünecektir. Rengini de mavi olarak, artık ne renkse çok önemi yok, görünecektir. Yani çalışmalarınızı yaparken link bu işe yarıyor. Başka bir yerde çalıştığınız, tabii ben orada mouse çok açtım. Tek de olabilirdi bu. Bir sürü objenin içinden bir objeyi de alabilirdiniz. Devasa bir projenin içinden bir tane nesneyi de çalabilirdiniz. Üstünde değiştirme yaparak da alabilirsiniz. Sonra tabii kilidi açarak değiştirme yapmayarak da. Giriş aşaması için bu kadar e, bilgi verdiğim yeterlidir diye düşünüyorum. Bir dahaki dersimizde e, görüşmek üzere diyerek hoşça kalın diyorum.